Şu anda tek gündem Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi açıklamaları. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun beni takip ettiği şüphesine kapıldım. Beni şüpheye sevk eden olay malumunuz. Epeyden beridir Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili hiç yorum yapmıyorum. Sen misin bunu yapan der gibi Fatih Altaylı'nın konuğu oldu. Yaptığı açıklamalarla gerçekten içinde benim de bulunduğum toplumun tamamına saç baş yolduran açıklamalar yaptı. Fatih Altaylı gibi bir adamı da güldürdü. Fatih Altaylı öyle kolay kolay gülmez. Bir tek Cem Yılmaz'a gülüyor. En son Kemal Kılıçdaroğlu'na güldü. Söylemiş olduğu sözler ertesi gün genelde yalanlanıyordu ama bu sefer anında yalanlandı. Ulaştırma Bakanı hemen aradı. Belgeleriyle söylemiş olduğu her şeyi yalanladı.
Oturduğunuz yerden böyle laf ederek, iftira atarak çok ayıp, çok ayıp. Namus sözü vermişsiniz. Onu hatırlatmak isterim size. Yazıktır ama bakın.
Bakanın kendisini dümdüz ettiğine hiç aldırış etmiyor. Fatih Altaylı'ya sitem ediyor. Diyor ki Recep Tayyip Erdoğan beni niye aramadı? Recep Tayyip Erdoğan seni arayıp niye zamanını israf etsin? Havaalanı ile ilgili epeyden beridir söyledikleri sözler vardı. Bakan çıktı dedi ki kardeşim havaalanına 10 milyar dolar harcandı. Devletin kasasından 1 lira para çıkmadı. Üstelik devlet havaalanının kirasından da çok ciddi bir para kazanıyor. Yolcu garantisinin çok çok üzerine çıktığı için biz buradan milyon dolarlar kazandık dedi. Sıfır maliyetle elde etmiş oldukları bir havaalanından kar ettiklerini söyledi. Kemal Kılıçdaroğlu bunlarla ilgili açıklama yapacağını döndü saraya çattı tekrardan. Saray niye bizi aramıyor dedi. Ulaştırma Bakanı da neredeyse ya bırak diyecek konuma geldi. Biz kendisini mahkemeye verdik. Ha mahkeme konusunda da Kemal Kılıçdaroğlu'nun cebinden para çıkmıyor. Ben o milletvekillerine üzülüyorum ya. Onlardan para toplanarak bu tazminatlar ödeniyor. Ya bu kadar para harcıyorlar da hiç üzülmüyorlar mı ya? Kemal Bey çoluk çocuğumuzun rızkıyla oynamayın, gerek yok. Çıkıp bir sürü yalan söylüyorsunuz. Her defasında tazminat ödemeye mahkum oluyorsunuz. Hani cebinizden çıksa neyse de bizden almanız biraz ayıp olmuyor mu diye tepki gösteren de yok. Herkes kuzu kuzu çıkarıp ödüyor. Hal böyle olunca da Kemal Kılıçdaroğlu durdurak bilmiyor. Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu kendisine dedi ki ya arkadaş bizden uğraşmaktan vazgeç. Sen önce git yürüyen otobüslerin iteklenmesinin çözümünü bul. Sen önce git kapattığınız metro istasyonlarının hesabını sor. Sen git önce belediyelerdeki hizmetsizliği sor. Sen önce git vermiş olduğunuz sözleri yerine getirmemenin ezikliğini anlat. Sen önce git söz verdiğiniz halde binlerce işçiyi işten çıkarmalarınızın hesabını sor. Sen bizi boş ver dedi.
Bizle ilgili yapmış olduğun muhalefet de muhalefet değil. Yalan konuşuyorsun. Bu konuyla ilgili de dediğim gibi seni mahkemeye verdik. Yarın öbür gün neticesini alacağız dedi. Kemal Kılıçdaroğlu Sayın Bakan'ın söylemleriyle hiç alakalı değil. Videonun başında da söylediğim gibi gerçekten ben ondan bahsetmeyince bildiğin gidip beni konuşturmak için özel gayret sarf ediyor. Ha şayet beni gıcık etmek için bunu yapmıyorsa o zaman tek cevabı kalıyor bunun. Muhtemeldir Kemal Kılıçdaroğlu Recep Tayyip Erdoğan'la işbirliği içerisinde. Bunu düşünmemek mümkün değil. Gündeme bakar mısınız? Kıyamet kopuyor sokakta. Yapılan astronomik zamlar milleti gerçekten isyan noktasına getirmiş. Bilen bilmeyen herkes sokakta konuşuyor. Yapılan zamlar doğru değil diyor. Yani Türkiye'nin tek gündem maddesi var. Zamlar. Sabah zam, akşam zam. Başka gündem maddesi yok. Dönün etrafınıza bakın. Hiçbir lider ekstra bir yorum yapmıyor. Herkes suspus. Çünkü hükümet bu noktada ciddi manada sıkışmış durumda. Yapılan zamların eleştirilerinden dolayı. Bir çıkış kapısı aranırken hop ortaya Kemal Kılıçdaroğlu çıktı. O iş bende dedi. Merak etmeyin, ben çıkarım, öyle şeyler söylerim ki gündem bir anda değişir. Hakikaten de öyle oldu ya. Twitter'a, TikTok'a, Facebook'a nereye girerseniz girin Fatih Altaylı ile yapmış olduğu röportaj ekranlara geliyor. Şu anda tek gündem Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi açıklamaları. Fatih Altaylı'nın sorularına öyle cevaplar verdi ki nasıl olabilir bu adam ana muhalefet partisinin lideri olur? Nasıl olur bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olur? Mesela S-400'lerle ilgili soru soruyor Fatih Altaylı. Diyor ki efendim siz oldu ya aday oldunuz ve seçildiniz. S-400'lerle ilgili nasıl bir yol izleyeceksiniz? Yani geri mi göndereceksiniz? Amerika ile tekrardan barışmak için oradan F-35 mi alacaksınız? Adamdaki cevaba bakar mısınız? Ben diyor ilk günde söyledim. Bizim savunma sistemimize ihtiyaç yok ki. Bize kim saldıracak diyor. Rusya mı saldıracak? Suriye mi saldıracak? Irak mı saldıracak? Kardeşim bize kim saldıracak? Ne gerek var S-400'lere? Tamı tamına 60 saniye sonra diyor ki Türkiye'nin savunma sistemi çok zayıf diyor. Yani bu konuda müthiş derecede zayıf. Fatih Altaylı boş gözlerle kendisine baktı. Bütün toplumun baktığı gibi. Ya yemin ediyorum abartmıyorum. Ertesi gün uyandım, sosyal medya yıkılıyor. Ya diyorlar bu adamın oy oranı nasıl olur da %25 olur? Yani mahallenin muhtarı bile parti kurup aday olacağım diyor. Kemal Kılıçdaroğlu %25 alıyorsa benim almama şansım yok. Çünkü adam kendisine güveniyor. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha iyi konuşacağını düşünüyor. Ha şu sanılmasın. Sadece bu mahalleden olan insanlar değil bunlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendisi de Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyor.
Belediye başkanı sitem ediyor ya. İşte Çanakkale Belediye Başkanı'nı izlediniz. Adam dönüp diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu buranın yöneticisi değil diyor. Gitsin yöneticilik yapmış olduğu yeri yönetsin. Bize müdahale etmesin. Niye söyledi biliyor musunuz bu kelimeyi? Hani hatırlıyor musunuz? Şanlıurfa'ya gitti, kürsüye çıktı. Cumhuriyet Halk Partisi'ne belediyeyi teslim edin. Elektriği biz bedava yapalım Urfa'da. Kimin elektriğini? Çiftçinin, köylünün elektriğini bedava yapacağımı taahhüt ediyorum dedi. Çanakkale Meclisi bununla ilgili bir yazılı önerge verdi. Siz Cumhuriyet Halk Partisi olarak 4 dönemdir Çanakkale'yi yönetiyorsunuz. Genel Başkanınız Urfa'da gitti, köylüye böyle bir taahhütte bulundu. Belediye seçimini bize verin, sizin elektriğinizi bedava yapın. Biz de hazır bu vaatte bulunmuşken köylü adına, garip gureba adına size bir önerge veriyoruz Sayın Başkan. Gelin genel başkanınızın söylemleriyle yola çıkarak verilen vaadi en azından Çanakkale'de uygulamaya geçin. Elektriği bedava yapın. Buna da biz diğer partiler olarak razıyız. Önergeyi okuyan bir bayan, belediye başkanı çıkıp dedi ki saçmalıyorsunuz ya. Dedi ki efendim ben saçmalamıyorum. Eğer saçmalayan birisi varsa o da sizin genel başkanınızdır. Ben genel başkanınızın ortaya atmış olduğu vaadi yerine getirme gayreti içerisindeyim. Siz niye beni azarlıyorsunuz? Belediye başkanı dedi kardeşim bu normal değil zaten. Yasal da değil. Şu anda hoyratça bir söylemde bulunuyorsunuz. Tekrar Kemal Kılıçdaroğlu bu sözü söyledi deyince de CHP'li belediye başkanı döndü dedi Kemal Kılıçdaroğlu burayı yönetmiyor. Yönettiği yere hakim olsun, burayı da bize bıraksın dedi.
Çiftçilerin elektrik tüketimini karşılanması söz konusu olamaz. Yani yasal değil bir kere. Kılıçdaroğlu'nun yönettiği bir meclis değil.
Bunun ne demek olduğunu biliyor musunuz? Yani kendi belediye başkanı bile Kemal Kılıçdaroğlu'na tahammül edemiyor. Bununla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı mecliste çıkıp söylemişti. İşte İzmir Belediyesi sizin elinizde, buyurun yapın. İmkan var. Kemal Kılıçdaroğlu gülmekle yetinmişti. Sadece Kemal Kılıçdaroğlu değil ki. İşte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu seçim öncesi ne vaatlerde bulunmuştu değil mi? İstanbul'un demişti ulaşımı niye bu kadar pahalı ya? İnsanların seyahat hakkı kısıtlanamaz. Geleceğim, göreceksiniz. Sembolik rakamlar yapacağım. Gelir gelmez astronomik zamlar yaptı. Başkasını bilemem. Şahsen ben bu vaatleri yerine getirmelerinden vazgeçtim. Yalan konuşmamalarından da vazgeçtim. Hiç değilse sadece hizmet etsinler. Savunmazsam da namerdim ya. Şimdi bütün bunlar olurken ister istemez bir şekilde ben çıldırıyorum ya arkadaş diyorum. Bu iktidara dönüp de muhalif olacak normal bir adam yok mu ya? Muharrem İnce'yi izliyorsunuz. Adam çıkıyor. Türkiye'nin menfaatine olan şeylerde ben Cumhurbaşkanı'nın yanındayım diyor. Ancak ben ülkeyi daha iyi yöneteceğime inanıyorum. Türkiye'nin Akdeniz'de bulunmasına canı gönülden katılıyorum. Keza Mustafa Sarıgül. Bunlar CHP'den ayrılma. Bu mantıkta olanları orada barındırmıyorlar. 2 dakikada aforoz ediyorlar. Mustafa Sarıgül de döndü. Mesela Joe Biden'ın ortaya koymuş olduğu o tavrı eleştirdi. Biden kim ki dedi ya Türkiye meydan okuyor. Biden Türk ekonomisiyle oynayacaksa karşısında ilk önce bizi bulur. Bu kelimeden ne çıkar ya? Bizim arzu ettiğimiz şey bu. Çıkarsınız, Türkiye'nin lehine konuşursunuz. Bu konuyla alakalı kimse size kızmaz. Aleyhine konuştuğunuzda da kimse sizin bu konuda muhalefet yaptığınızı kabullenmiyor. Hemen hemen her kesimin ana muhalefetle ilgili ya da diğer muhalefet partileriyle ilgili söylemi artık kulaktan kulağa söylenilmiyor. Aleni bir şekilde söyleniliyor. Yahu sizin için maşa deniliyor ya. Siz kimin maşasısınız? Hangi ülkeyi temsilen Türkiye'de bulunuyorsunuz? Hangi lider adına Türkiye'ye racon kesiyorsunuz? İşte bu söylemlere biz de katılınca bizi iktidarın savunucuları olarak görüyorlar. İktidarın savunuculuğuyla suçluyorlar bizi. E kardeşim, Ulaştırma Bakanı çıktı Kemal Kılıçdaroğlu'nu canlı yayında bildiğin dümdüz etti ya. Konuşabilecek tek bir kelimesi yoktu adamın. Şimdi Adil Karaismailoğlu'nun doğrularını Kemal Kılıçdaroğlu'nun yalanlarına kurban mı edelim, ne yapalım? Hani bizde derler ya, daha bıyığı terlememiş. Ya daha bıyığı terlememiş bir bakan seni bu hale getirdiyse kelli felli tecrübeli bir bakan seni ne hale sokar ya? İkide bir de davet etmiyor mu? Çıksın diyor, gelsin canlı yayında tartışalım. Kimle? Recep Tayyip Erdoğan'la. Allah'ım ya Rabbim. Ya Kemal Bey, Recep Tayyip Erdoğan canlı yayına getirirse sizin konuşacak tek bir kelimeniz olmaz. Kaldı ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuyla ilgili çene yormasına gerek yok ki. Sizin geçmişiniz belli. SSK'dan tanıyoruz sizi. Savaş Ay'ın programı dünkü gibi gözümün önünde ya. Sizin o programda Savaş Ay'a söyleyeceğiniz kelime yoktu. SSK'ların işler acısı halinden dolayı. Onun için siz siz olun. Bu fikrinizden vazgeçin. Bırakın Sayın Cumhurbaşkanı'yla ya Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu'yla bile yayına falan çıkmayın. Sizi kepaze ederler ya. Aha buradan ilan ediyorum. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı'nın karşısında aday olursa peşinen söylüyorum, Kemal Kılıçdaroğlu kaybeder. Adam akıllı bir aday bulmazlarsa Cumhurbaşkanı Erdoğan yaşadığı sürece bu ülkeyi yönetmeye devam eder. Bütün liderler arasında şahsen yapmış olduğum analizde gerçekten Diğer adaylara göre, diğer liderlere göre kantara çıkarsanız hepsi bir tarafa binse, Tayyip Bey bir tarafa binse ağır basar. O bakımdan diyorum ki inşallah önümüzdeki seçimlerde de Recep Tayyip Erdoğan yeniden bu ülkenin lideri olur. Çünkü ben bu ülke için mücadele ettiğine bütün kalbimle inanıyorum. Diğer liderlerin ülke yönetimini boş verin, muhalefette bile bu ülkenin aleyhinde gayret gösterdiklerine de şahitlik edebilirim. Benden bugünlük de bu kadar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.